Sese doğru, yepyeni bir Knockout City'ye doğru gelin gençler. Açıklamada sizlere link verdim. Mutlaka mutlaka alıp indirin.
Benim takım sadece benle dolaşırsa sevinirim.
Takım benimle dolaşınca sevinirim. Artist bir de oradan taktik geliyor. Ve karizmatik gelişimle ve Emrecan'ın ekibi geliyor. Armut gibi indiler bak.
Emrecan yine turuncu yapmış kendine baksana.
<laughs> Emrecan kafa turuncu. Oy!
Oy!
Emrecan'a bir vurmuşum ki. Kaçmayın oğlum. Oy! <laughs> Helal size.
Al abi beni. Al abi beni.
iki sıfır.
Yanındayım.
Neredesin?
Heh.
Al bakayım sana. Oy oy. Dur oğlum bir dur.
Tamam.
Bir dur la.
Bir dakika.
Ay beni top oldum bir de.
Ver lan Hasan abi ver.
Oğlum ben düşman. Oğlum ben niye top olup duruyorum ya? <laughs> Kim düşman kim bizler?
Bırakma.
Burak sniper dikkatli izler miyiz? Uf. Gençler Emrecan'ın içinden geçeceğiz.
Abi.
Al bakayım. <laughs>
Aa! Ya Hasan abi niye bomba alıyorsun ya?
Emrecan'ın kap. Ne demek ne demek niye demek niye ne demek ne demek.
I'm sorry, I'm sorry got
Bekle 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 bekle. Lan R bir yapıyorum olmuyor. Şimdi bırak. Yok mu kimse ya? Yunus. Oh! <laughs> Yunus'un kafaya öyle bir indim ki.
Aa, abi, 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 abi dur.
altı sekiz beyler.
Abi çok kolaysınız ya.
Ya bir konuşma ya. Hadi ya şu Emrecan'ın içinden geçelim.
Helal S G G S S S.
Hayır. Ya biz bugün bir maç alabilecek miyiz ya? Oğlum ne yapıyor bunlar? Bir durun ya.
Oo, ikide sıfır.
Emrecan bir dur. Adam
iki ve birde
Can gel bak.
adam tuşu spamlıyor ya.
ve iki ve birde böyle abi.
Az bağır, az bağır.
iki ve birde.
Ah be.
Al bakayım sen şunu. Oy ölü yaprak vuruşu yaptım ama beş dört.
Aynen abi.
O da bana nasıl attı son anda. <laughs> Gel buraya Emrecan kaçma ya. Hayır ya. Arkadaşım kurtardı vallahi. Görüyorsunuz ne Emrecan'ın sesi çıkıyor, ne Selim'in sesi çıkıyor, ne Burak'ın sesi çıkıyor.
Evet.
Herkes full konsantre.
Şu an full fokus abi.
Bir bıdı bıdı eden benim. Hayır ya.
Abi konsantre değil, çok
Ondan sonra da aldık maçı. Anca konsol böyleler bak. İstediğin yere şey yapabiliyorsun. Dikkat şuna bakın şimdi. <laughs> Arda.
Tamam.
<laughs> Haberi yok hiçbir şeyden.
çok iyi, çok iyi.
Aynı kişiye odaklanalım. Aynı kişi. Aynı anda aynı kişiye.
Arda, Arda, Arda iki kişi odaklansak yeter ya.
Abi kim? Abi ben niye aşağı düşüyorum sürekli? Şansa bak. Delirmeme geldi değil ya. Bir canım var o da senin olsun ya. Şuradan şuraya çıkabilir miyim?
Bir canı var onun.
Al bakayım sen şunu. Çocuk adam.
Ya Hasan abi ya.
Efendim canım. Ne oldu? Olmuyor mu? Gençler oyunun adı Knockout City. Açıklamada ve şu anda chatte link var. Al sana Burak.
Ya.
Aa Burak.
Adama.
Burak, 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 Burak. Emre, Emrecan atıyor beni aşağı.
Bir canım var.
Bu bir abi. Bu bir abi Hasan abi.
Oy! <laughs>
Emrecan.
Bu da iki olsun hadi. Bu da iki olsun.
Burak var ya havalarda uçarken vurdum.
Hasan abi gel yanıma. Hasan abi yanıma gel.
Çok güzel.
Hasan abi yanıma gel.
Dur.
Yanıma gel.
Kafes topu aldım. Kafes topu.
No! Emcan!
Abi öldü.
Beni at, beni at Emcan. Lan aşağı düşmeyeyim.
Abi.
Aferin.
Oy tuttum. Tuttum dört sıfır abi, ikisini de öldürdüm.
Dur ben şöyle yapabilir miyim?
İkisini de öldürdüm.
Helal olsun, helal olsun sana. Dur ben ha kafes topunda R bir yapamıyorum. Emcan top oldum.
Bekle bekle. Bekle burada.
Burak gel top al.
Dur abi.
Nice. Emrecan helal. Bir daha. Yes. Bir daha. Geliyorum sana doğru. Neredesin? Lan düşmana gittim.
At onu aşağı.
<laughs> Sen kimsin be? Dur ben şuradan bir kaçayım ya. Top lazım. Top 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 top. Kaçtım.
Emcan, em heh, güzel Emcan.
Nice.
Hasan abi top lazım. beş sıfır ne bu arada Hasan abi ya?
Neredesin bana?
Ayıp olmuyor mu? Biraz öyle sanki.
<laughs> Kaçma.
Alsana bırak beni.
Kaçma. Lan. <laughs>
Bırak.
Aa!
Adamlar var ya şamarı olanla döndü.
Abi altı sıfır ne Allah aşkına?
Hakikaten ya bu kadar da. Uf.
Abi bu ne ya?
Oy.
Ya ez abi
Woo, baby. Bu arada yedi olunca niye bitti?
Nasıl oyun ya? Ben seviyorum Ahmet abi ya.
abi çünkü yeter dediler.
yedi...
Daha fazla rezil olmasınlar dediler bence.
<laughs>
Abi hepsi benimle kapışıyor çünkü.
Neredesin oğlum?
Abi iki ve bir kapışıyorum hepsi.
Neyse attım.
üç, üç ve bir.
<laughs> Bırakmak zorundayım. Sana diyorum ki yanıma gel diyorum.
Abi valla bir tanesini aldım, üçünü aldım ya.
Kafana göre hareket ediyorsun oğlum. Çok bencil bir arkadaşsın sen. Al bakayım sen şunu güzel. Nice baby.
Hepsinin canı bir zaten abi.
Şöyle bir ölü yaprak vuruşu. Tuttular topu. Burak'a bak, Burak'a bak bak. Ne oldu Burak? Bak. Lan dur bir vurmayın ya.
Lan!
Aşağıda geziyorlar bak, beni görmüyorlar. <laughs>
Oo
Canların hepsi bir abi.
No!
Burak orada.
Canları bir.
No hayır, zıplayarak kaçamadım.
Burak.
Canları bir abi zaten.
Emcan gel gel. Burak gel Burak.
Al bakayım sen şu. Oğlum arkadan vurdular ya. Başka oyunlarda da böyle habire arkadan mermi yiyoruz zaten.
Allah'ım çok hızlıydı. Abi aşağı düştüm.
Al bakayım sen şunu. Uy, <laughs> aşağı attım onu, çok güzel. Top top Burak. Gel buraya.
Lan!
Ya hayır. Al bakayım böyle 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 aşağı atacağım seni.
Ya bana niye vuruyorsun? <chuckles>
<laughs> Böyle böyle. Dur dur hayır ya.
Ah! Lan aşağı!
Ah, bir de aşağı düştüm yine.
Güle güle Burak. Güle güle kardeşim.
Hadi güle güle bak.
yedi beş yeniliyoruz. Olmaz, kabullenmiyorum bunu. Al beni al.
Ha burada abi.
Abi yalnız oyun boyunca kurduğumuz cümleler.
Ya oğlum gel yanıma yanıma.
Al beni al.
Abi burada burada.
Top oldum top.
Burada burada Hasan burada.
Lan dur lan bir dur.
<laughs> Dikkat. Ya vallahi çok şanssızım. Arabaya denk geliyorum. Şaka mı bu ya? Atma beni.
Abi beş beş.
Atma beni.
Canları bir.
Atma beni. No. Selim nereye uzaya gönderdim beni.
<laughs>
<laughs> Lan uzaya çıktım uzaya ya.
Abi ölme ölme sakın ölme. Canım bir bak.
Yok ölmüyorum. Ölmüyorum da. Nerede bu? Al bakayım.
Hasan abi neredesin?
Yes. <laughs>
Helal. Ez, çerez, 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 çerez.
Oh baby. Nice.
Kaçamadım. Yemin ediyorum ta...
Çerez, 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 çerez,
Kaçamazsın.
Vallahi.
çerez.
Yakında bunu var ya e-sporu falan başlar büyük ihtimalle. Niye biliyor musunuz? Çünkü millet prosu olmaya başladı şimdiden ya. Herkes her şeyi biliyor artık.
Aa bomba.
Gel buraya.
Dur bir vurma, bir vurma. Dur şuraya bir çıkabilirsem. Lan şuraya bir çıkamadım.
Uy.
Hayır. Yav! No, bombayı kafama attı terbiyesiz. Ben atacaktım bombayı kafalarına.
Tamam kendini uçurdu.
Düşman göster bana. Düşman göster bana. Hayır bak şansıma bak. Oy! <laughs> Mükemmel bir vuruştu.
Gidiyorum.
Hedefini biliyorsun kardeşim. Hasan abi ben de sana geldim.
Burak'cığım. Dur ben de top yanlış.
Hasan abi beni aç.
Oğlum ya.
Hazır mısın? Bıraktım.
Hazırım ben.
Oy!
Aa ben o.
Allah patladım.
Yanlış bizim üstümüze indir. Lan oğlum herkes bomba oluyor.
Aa.
Nereden buluyorlar bombayı? O bana, herkes bana vuruyor şu an tabii. Kaç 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 kaç.
Al beni. Al beni.
Fırlat. Fırlat. Kaç kaç kaç.
Al beni Hasan abi.
Tamam. Lan dur bir dur.
Hasan abi kimin böyle?
<laughs> Ha bir de aşağı yedik, bir de aşağı düştük yani.
Tek yediniz mi? Evet.
Al bakayım. Birbirinize vurunca hiç canınız gitmiyor bu arada. Hop zıpladım yukarıya. Oğlum top bir beraber top olmamız lazım.
<laughs> Abi abi.
Oğlum ya öyle deyince komik oluyor, dur.
Çok iyi.
yedi sekiz.
No.
Hasan abi. Hasan abi seri top.
Hayır aşağı düşüyorum. <laughs>
Hasan abi.
Ya aşağı ettiler bunlar. Oğlum dokuz oldu, dokuz adamlar ya. Oğlum neredesiniz siz? Al beni.
Gel yanındayım abi.
Tamam.
Gönderdim abi.
Lan oğlum yukarı çarptım ya. Kafama kafam.
Ben aşağı düştüm. Ben aşağı düştüm.
Ya senin ben.
Gel Hasan abi. Senin dibindeyim.
Dur. Dur ben de hayır. No. <laughs> Ya.
No abi.
Ya abi kim, kim top olacaksa söylesin ya. İkimiz aynı anda.
Ee, aa bana iki top birden attılar.
Al bakayım sana. Al bakayım sana. Al bakayım sana. Top yok değil mi?
Neredesin Hasan abi?
Bak oğlum beni kovalıyor herkes şu anda. Sen de diyorsun ki hayır aşağı düşürecekler beni. No düşmedim.
Gel abi bana gel bana gel.
Zıpladım no. Kaçmaya çalışıyorum. Herkes benim peşimde aga. Hay.
Hasan abi.
Oho. Oho.
Abi gözümün önünde patladım ya.
Bizim takımda hiç biz koruyalım morayalım yok ya.
Ya çocuk top olmuş. Şeyin altında geziyor.
Bomba.
La beni aldı.
Al bakayım sana bir. Şuradan bir geçebilirsem. Ama nerede olduklarını göremiyorum. Neredesin?
Oy.
Biri arkamdaydı abi.
sekiz altı sekiz altı hadi.
Atamıyorum ya. Oho şansa bak.
Hasan abi.
Geldim.
Alabilir miyim topumu? Lan bırak lan topumu bırak.
Bomba top bırak o.
Ay ay ay. Lan bomba topun üstüne gittim yanlışlıkla.
Beraberiz beraberiz abi beraberiz.
Hayır. Abi ben bombalara oturuyorum bildiğin ya. dokuz sekiz. Ha? Yok mu? Bana düşman göster. Hayır ya. Tam atıyordum be.
Ya.
Elimi patlattılar.
No. Tam atıyordum. Bak benim kafada top var. Defeat. Bir daha bir daha bir daha. İlk elin şeyi olmaz. Nice. Level up. dokuz oldum. Nice. on oldum. Ne oluyor ya? Habire level atlıyorum ben şu an. onuncu level oldum.
Bak bir şey geliyor.
Oo, ödülüme bak. Gençler ben hala level atlıyorum. Dur. <laughs> on bir.
Tipe bak adam. <laughs>
on iki. Outfit. Dur yeni bir şey gelmişti. Oo gençler. Şu vardı bende, bak bu gelmiş. Bu da efsane.
O.
Nasıl? Bak şu vuruşu biliyor musunuz? Bak şimdi.
Oha.
Aa, o ne?
Ya hepsini biliyorum.
Nasıl yaptın abi onu?
Maçta aklıma gelmiyor hiçbiri ya.
Aa, Q ile Burak.
Şöyle öne doğru takla atıp smaç yapar gibi yapıyorsun. Mükemmel vuruşlar var.
Oha ben
En sevdiğim.
Sese gelenler olarak halledeceğiz şimdi abi.
Aynen. Böyle top olacağız. Birbirimizi sallayacağız ama beraber hareket edeceğiz. Hadi bakalım.
Oo, en sevdiğim top.
Ve bizim ekip geldi. İşte bu.
Çok güzelsiniz Selim Bey.
Teşekkür ederim Hasan Bey. <laughs> Abi adamlar pembe o
Ve rakip geliyor. Çan Sky Jamal. Jamal'a bak. <laughs> O nasıl bir...
Ja, Jamal, hep ben de diyecek Jamal ne, ne giymiş abi öyle.
Sen nasıl?
Aha koşalım. Aha top buldum ben.
Abi beraber. Tamam. Ha, ne oldu bana?
Top var burada bir tane aldım. Ha, okey.
Tamam. O zaman Burak sen gel benimle. Al beni.
Al abi.
Tamam.
Burada bir top daha var tam önümde.
Tam karşımızdan gelecekler.
Evet. Birine vurdum.
Attım.
Beni de aldın abi.
Arkamdaymış.
Beni aldın
Arkam.
Lan vurdum.
abi.
Attım ona bir tane. Kaptı havada ama vurduk. Tamam çok güzel.
Vurdum onu.
Al bakayım sana çocuk adam. Dur aşağı düşmeyeyim. No. Oğlum vurdular bana. Bir bir.
Çok iyi.
Top var top var top var top. No top nereye gitti? Önümdeki top zıpladı.
Aha.
Oy!
Çok iyi. Çok iyi.
Oy.
O vuruşa bayılıyorum arkadaş. Al bakayım sen şunu. Şansa bak adam.
Beni
Sen. Oh!
Vurdum.
Neredesin lan?
beni dövdüler.
Oy! Vurdum bir tane daha. No no no.
Burak arkadan yedi benden. Aa yemedi.
Kaçtım. Al bakayım sen kime atıyorsun sen? Sen kime? Kime? Tamam. Süper. Ona vurdum bir tane, iner aşağıya.
Abi adamlar çok iyi kaçtı bu arada.
Bir tane daha vurdum. İn aşağı. İn aşağı ulan diyor terbiyesiz. Selim yanındayım.
Oy aynı anda vurduk, aynı anda vurduk.
Al, aa, vurdum onu, vurdum.
Bekle.
Hasan abi uçuruyorum.
Bırak. Bırak.
Bıraktım. Sen de o. İşte bu.
Aa! Tepelerine bombe oldum be. Efso hareket.
Mayonez.
Size doğru gelin gençler. Abone olun. Beğenmeyi de unutmayın sakın. Cansınız.